Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, dünyayı etkisi altına alan pandemi sonrası insanlar rahat bir nefes aldığını ve yangın yerine dönen bu coğrafyada ayakları üstünde duran tek bir ülke Türkiye olduğunu söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Ahmet Aydın, iki yılı aşkın süredir tüm dünyayı etkisine alan pandemi sonrası insanlar rahat bir nefes alabildi. Dünya pandemi sonrasında kuzeyde savaş ile güneyde terör, daha güneyde ülkeler birbirine girmiş, bölünmüş ve parçalanmış bir dünya ile karşı karşıya kaldı. Bu yangın yerine dönen bu coğrafyada ayakları üstünde duran tek ülke Türkiye'dir. Bütün Müslümanlara, mazlumlara ve mağdurlara umut olan tek bir lider var. O da Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Bağımsızlık mücadelesinde artık iplerini kopardı. Türkiye artık Amerika'dan,
Bu kutlu dava kritik dönem ve tarihi süreçlerde vardır ülkeler için o süreçlerde bir tercih yapmak zorundadır. Milletler, ya tarih olacaksınız ya tarih yazacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti olarak iki bin yirmi üçte milletimizin takdiriyle yeniden tarih yazacağız. Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde milletimize, ümmete ve tüm mazlumlara umut olacağız.
bu millet bize neyi emretmişse, bu milletin hakkı hukuku neyi gerektirirse biz onu yaparız.
Bütün sıkıntılara rağmen üretim durmuş durumda. Tedarik zincirleri aksamış durumda. Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle aksayan tahıl ürünlerinin Afrika ve Avrupa'yı nasıl sevk edileceği konuşulurken, ayakları üzerinde durabilen güçlü bir Türkiye var ise hep birlikte bu süreci birbirimize destek vererek sorumluluğumuzu hakkıyla yerine getirir isek, bundan önce nasıl başarı destanları yazdı isek, iki bin yirmi üç seçimlerinde destan yazacağız.
Dolayısıyla Türkiye kim nerede ne derse desin, kim nereden gelirse gelsin
Problemli coğrafyada bağımsız ve özgür Türkiye'yi iki bin elli üç iki bin yetmiş bir hedeflerine kim ulaştırabilir? Kim Filistin'e, Bosna'ya, tüm mazlumlara kim umut olabilir? Ekonomik sorunları kim aşabilir? Dünya ile birlikte bizler de ekonomik sorunları yaşıyoruz. İhracat alanında büyümesini devam ettiren bir Türkiye var. İşçisini, memurunu ve çiftçimizi enflasyona ezdirmeyen bir ülke ve lider var. Hep beraber şairin dediği gibi tek bir ağaç gibi hür ve özgür ama bir orman gibi kardeşçesine inşallah yolumuza devam edeceğiz dedi.
yardımda bulunmuş bir ülke. Türkiye'nin bu kadar güçlenmesi, Türkiye'nin bu kadar büyümesi,